Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bir diyotu sıcaklık sensörü gibi kullanacağız ve ilginç bir proje çıkacak ortaya. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve görüşlerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi biliyorsunuz ki yarı iletkenler sıcaklığa karşı bazı tepkiler veriyorlar ve biz bu tepkileri gözlemleyerek yarı iletkenlerle sıcaklık ölçebiliyoruz. Bizim kullanmış olduğumuz bazı sıcaklık sensörü olarak kullanmış olduğumuz entegreler bu yarı iletkenlerin sıcaklık parametresine karşı verdiği tepkilere göre sıcaklığı ölçüyorlar. Biz de bugün en temel yarı iletken diyotla, normal bir diyotla 1N4148 kullanacağız. Sebeplerini de açıklayacağım. 1N4148 kullanarak sıcaklık ölçeceğiz. Ve bu sıcaklığı ölçebilmemiz için gerekli algoritmayı da Arduino üzerinden oluşturacağız. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle diyot ve sıcaklık ilişkisini konuşmamız gerekiyor. Bir diyot biliyorsunuz PN bağlantısıdır. Bir PN bağlantısından oluşur. P tarafı dediğimiz pozitif yüklü boşluklar. N tarafı dediğimizde negatif yüklü serbest elektronlardır. İleri polarize edildiğinde, yani polarize edilmek ne demek? Doğru polarma. Anot pozitif, katot negatif olarak düşünürsek diyotun üzerinden anottan katoda doğru akım akıttığımız zaman biliyorsunuz diyot iletime geçiyor. Tabii ki buradaki VF yani forward voltage de eşik gerilimini atlattığımız zaman anottan katoda doğru akım akmaya başlıyor. Bu VF değeri de sıcaklığa göre değişim sergiliyor. Ve biz bu VF değerinin değişimine göre aslında sıcaklığı ölçebiliyoruz. Şimdi peki VF değerinin sıcaklığa göre değiştiğini biz nereden biliyoruz? Shockley'nin diyot denklemi vardır biliyorsunuz. Bu Shockley'nin diyot denklemine göre aslında biz parametrelerin birbirleriyle olan ilişkilerini anlayabiliyoruz. Formülü zaten şimdi ekrana vereceğim. Üzerine konuşalım. I eşittir IS çarpı parantez içinde E üzeri VF bölü N çarpı VT eksi 1. Bu tabii ki Shockley'nin diyot denkleminin düzenlenmiş bir versiyonu. Daha rahat anlaşılması adına ben biraz düzenledim. Şimdi buradaki parametrelere bakalım. I dediğimiz eşitliğin sol tarafındaki I, diyottan geçen ileri akım. Yani anottan katoda doğru akan akım. IS ters doyma akımı. Bu çok küçük olur genelde, pikoamper mertebesinde olan bir akımdır. VF zaten bizim forward voltage'ımız, yani eşik değerimiz. Ama tabii ki biz bu şekilde almayacağız. Bunu da ölçümünü yaparak algoritmamıza yazacağız. VT dediğimiz K çarpı T bölü Q'dur. Termal voltaj. Zaten bunun üzerine birazdan konuşacağız. N dediğimiz idealite faktörüdür. İdealliktir. İşte 1 alınır genelde.
K burada Boltzmann sabiti 1.38 çarpı 10 üzeri eksi 3 Joule bölü Kelvin alınır. T mutlak sıcaklık. Mutlak sıcaklık dediğimiz için Kelvin alıyoruz. Q da elektron yükü 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 Coulomb'tur. Ve bu Shockley diyotu denkleminden aslında sıcaklığa karşı VF'nin nasıl değiştiğini nasıl anlıyoruz? Şimdi bu denklemde az önce bahsettiğim VT eşittir K çarpı T bölü Q formülün içinde vardı. Bu denklemde sıcaklık doğrudan yer alıyor. İşte örneğin 25 derece diyelim. Yani 25 derecede yaklaşık 300 Kelvin, 298 Kelvin yapıyor. Burada işlemi yerine koyduğunuzda, şimdi ben onu da koyacağım sizlere. 1.38 çarpı 10 üzeri eksi 23 bu Boltzmann sabiti çarpı 298, bu bizim mutlak sıcaklığımızda 25 dereceyi neden aldık? Oda sıcaklığından dolayı aldık. Bölü 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19, bu da Q tabii Coulomb cinsinden. Bu da yaklaşık olarak VT 25.7 milivolt gibi bir sonuç çıkıyor. Yani biz buradan şunu çıkarıyoruz. Sıcaklık arttıkça VT yani termal voltaj artıyor. Bu da Shockley denkleminde yerine koyduğunuzda payda olduğu için VF'nin azalmasına neden oluyor. Yani diyotun aslında matematiğine de girmiş olduk. Matematiksel olarak VF'nin sıcaklık arttıkça VF'nin azalmasının sebebi bu denklemden geliyordur. Bunu da belirtmiş olayım. VF'nin sıcaklıkla azalması, işte eğer diyottan geçen akımı sabit tutarsak, işte örneğin sabit bir dirençle bunu sınırladığımızda sıcaklık arttıkça VT artıyor. Yani termal sıcaklık artıyor. Termal voltajı artıyor. IS de sıcaklıkla üstsel bir şekilde artıyor. Bu sonuç olarak aynı akım için gerekli VF azalıyor. Bu azalma için genellikle 2.2 milivolt derler. Yani 1 derecelik artışta VF 2.2 milivolt azalır derler. Kitaplarda bunu görebilirsiniz. Bu değerde bizim sıcaklık ölçümümüzde kullandığımız lineer dönüşüm katsayısı olacak birazdan algoritmada. Bu lineer yaklaşım peki nasıl oluyor? Lineer dönüşüm katsayısından gelen ve ölçüm formülümüz nasıl olacak? Bunların hepsini algoritmada tekrardan detaylı bir şekilde konuşacağız. Buradaki formülümüz şudur. VF0, bu VF0 dediğimiz referans sıcaklığındaki VF, yani siz referans sıcaklığını 25 derecede ölçerseniz bunu 25 derece olarak aldığımızı varsayabiliriz. M buradaki küçük m küçük k da diyebilirsiniz. Ben karışmasın diye m dedim. Sıcaklık katsayısı bu genellikle az önce de bahsettiğim gibi 2.2 mV alınır. Kalibrasyon sıcaklığı da T0. Bu da 25 derece alabilirsiniz. Bu denklemden işte sıcaklığı çektiğimiz noktada Da biz VF'ye ulaşmış oluyoruz ve bu formülle biz aslında sıcaklığı elde etmiş oluyoruz VF'ye göre. Şimdi sıcaklık katsayısı nereden geldiğini tekrar söyleyeyim. 2.2 mV 1 derecelik sıcaklık artışında 2.2 milivoltluk gibi bir azalma oluyor. VF'de işte bu 1N4148 için genelde 2.2 mV. Yani genel olarak diyotlar için 2.2 mV denir. Örnek vermek gerekirse LM35 sıcaklık sensöründe entegrede 10 milivoltta 1 derecelik artışta 10 milivoltluk bir düşüş oluyor. Ve siz aslında bu düşüşe göre sıcaklığı ölçmüş oluyorsunuz. Projemizin mantığı da bu şekilde. Burada bir diyot yerine bir transistör de kullanabilirdik. Transistörü nasıl kullanabilirdik? Şu şekilde. Transistörlerin biliyorsunuz VBE dediğimiz, şuradan bir transistör de alalım örnek göstermek için. Örnek olarak 2N ne olabilir? 2N bir rastgele bir transistör alacağım. Şimdi burada base emitter arası, yani şuradaki noktamız base emitter arası. Buradaki base emitter arası biliyorsunuz bir diyot gibi davranıyor. Ve bu sayede biz burayı da 0.7 alabiliyoruz. Yani VBE dediğimiz aslında genellikle 0.6 ile 0.7 civarı arasında oluyor. Bu da bize yine 1 derecelik sıcaklık artışında yaklaşık 2.2 mV düştüğünü gösteriyor. Siz sonuç olarak transistör kullanarak da bu işlemi yapabilirdiniz. Ben en temel yarı iletken diyot olduğundan dolayı bugün diyot kullanacağım. Peki kullanacağımız diyota nasıl karar vereceğiz? VF'sinin çok yüksek olmaması gerekiyor. Yani forward voltage'ının çok yüksek olmaması gerekiyor. Örneğin 1N4001 gibi doğrultucu diyotlar güçlü diyotlardır ve forward voltage'ları biraz yüksektir. Ondan dolayı sıcaklık karakteristiği kararsızdır. Akım değişimlerine çok duyarlıdırlar. Sıcaklık ölçümünde çok iyi sonuçlar alamayabilirsiniz. Ya tabii ki genel olarak zaten diyotları sıcaklık ölçümünde kullanmamız çok doğru değil. Ama bu proje biraz daha kendimize vizyon katmak amaçlı yaptığımız bir proje. Diyot seçiminde daha hızlı diyotlar 1N4148, 1N914 gibi diyotlar tercih ederseniz sizler için daha iyi olur. Transistörleri hangi transistörleri kullanabilirsiniz? 2N3904 yaygın da bulabilirsiniz. BC547 gibi buradaki transistörleri kullanabilirsiniz. Transistör mü kullanmak daha mantıklı, diyot mu? Tabii ki diyotlara kıyasla transistörlerin daha sabit ve daha öngörülebilir bir değer sağlarlar. Endüstride kullanılan sıcaklık sensörlerinin zaten temellerini transistörler oluşturur. İçlerindeki transistör yapılarıyla aslında siz sıcaklığı ölçmüş oluyorsunuz.
Hatta çift transistörlerle bu differential metot denen çok hassas sıcaklık sensörleri bile yapabilirsiniz transistörlerle. Burada şimdi devremizi kuralım. Devremiz nasıl olacak? Bir Arduino'muz olacak. Tabii ki siz herhangi bir modelini kullanabilirsiniz. Herhangi bir modelini buradan alıyorum. Ben sizlere devreyi göstermek amaçlı şimdi burada bir devre kuracağım. Şimdi bir nano alalım, fark etmez. Arduino'muzu koyuyoruz ve 1N4148 alalım. Bugün ben 1N4148 kullanacağım. Şimdi 1N4148'in burada katotunu GND'ye bağlıyoruz. Katotunu GND'ye bağlıyoruz. Buradaki GND aynı şuradaymış. O zaman şu şekilde çevirirsek aslında daha iyi olacaktır. Katotunu GND'ye bağlayacağız. Anotunu da herhangi bir analog pine bağlayacağız. Ben burada A0 kullanacağım. Siz istediğiniz analog pine bağlayabilirsiniz. Aslında devremiz bu kadar basit. Tabii ki burada sinyali yükseltmek için bir op-amp vesaire kullanılabilirdi. Veya işte daha kararlı bir devre için pull up veya pull down direnci kullanılabilirdi. Ama daha temel, sizlerin de yapabilmesi için çok az malzemeyle bir diyot ve bir mikro denetleyicimiz var. Bir sıcaklık sensörü yapmayı deneyeceğiz. Bakalım algoritmamızı da yazdıktan sonra çalışacak mı? Şimdi devreye dair söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi Arduino'ya geçelim ve algoritmamızı oluşturalım. Aslında bu projemizin donanımından çok yazılım, algoritma tarafı daha kritik. Orada da çok kritik şeyler söyleyeceğim. Sizler için çok faydalı video olacak. Şimdi Arduino ekranına bir geçelim. Oradan devam edelim. Evet, şimdi Arduino IDE programımızı açtık. Ben buraya bir algoritma yazdım. Şimdi bu program üzerinden konuşalım. Hiçbir satırı atlamadan konuşalım ve anlamaya çalışalım. Şimdi en baştan const int satırında şundan bahsediliyor. Bir analog pin isminde bir değişken atanmış. A0 pininde const int, yani const'u da burada neden kullandık? A0 değişmeyeceği için, yani bu değişkenin değeri bir daha program içinde değişmeyeceği için burada const olarak atıyoruz integer türünden. Tabii ki bu buradaki bir analog pin olduğu için 0 ile 1023 arasındaki bir değeri döndürecek. Const float VCC isimli değişkenimizde de Arduino'nun çalışma voltajı referans gerilimi genelde 5 volt olduğu için ben buraya 5 volt yazdım. 5.0 yazdık. Neden bunu yazabildik? Float türünde bir değişken kullandığımız için. Bunu da ADC, yani Analog to Digital Converter Bu referansa göre çalışacak. Kartımızdaki ADC bu referansa göre çalışacak. ADC Resolution dediğimiz bu Arduino Uno kullanıyorsanız bunun ADC'si 10 bit çözünürlüktedir. Ve biz bu 10 bit çözünürlükte yaklaşık 1024 değerine 1023'e, yani 0 ile 1023 arasındadır. Topladığınızda aslında 1024 değer oluyor. Ama 0 ile 1023 arasındadır. Ondan dolayı bu analog değeri de 1023 olarak belirttik. Bu devam ediyorum. 5. satırda T0 dediğimiz aslında buradaki ortam sıcaklığı, alınacak olan kalibrasyon sıcaklığı. Ben burada 25 derece olarak belirttim. Siz kendi oda sıcaklığınızı ölçerek bu değeri değiştirmeniz gerekiyor. Bu 6. satırda VF0 dediğimiz bu da V forward voltajımız kalibrasyon için. Şimdi bunu nasıl ölçeceğiz diye merak ediyor olabilirsiniz. Bu değişmesi gereken değer. Onu da bir sizlere göstereyim hemen.
Evet, şimdi VF değerini nasıl buluyoruz? VF değerini makinemizi burada benim elimde şu an Unit'in bir ölçüm cihazı var. Gördüğünüz gibi AC'de akım ölçüyor. AC'de ve DC'de gerilim ölçüyor ve direnç ve diyot ölçümü de bunda mevcut. Şimdi makinemi diyot simgesinde bulunduğu konuma getiriyorum. Ardından siz burada ilk açtığınız zaman muhtemelen direnç ekranı gelecektir. Bunu selection'a basarak geri diyot ekranına getiriyorsunuz. Ben burada sizlere kolaylık olsun diye gösterebilmek adına krokodillerle bağladım. Gördüğünüz gibi ölçüm problarımı krokodillerle bağladım. Siz tabii ki direkt probları diyota tutabilirsiniz. 1N4148 diyotumuz da burada. Şimdi bu bağlantıyı yaptıktan sonra ve bu konuma getirdikten sonra ekranda hemen VF değeri çıkacaktır. 0.556 566 gelmiş bizlere. 1N4148 gibi diyotlar için bu değer 0.5 ile 0.7 arasında olur. Ama silisyum diyotlarda biliyorsunuz burada 0.3 civarı değerler görmeniz gerekiyordu. Schottky diyot olsaydı daha düşük, yani 0.1-0.2 bandında değerler görmeniz gerekirdi. VF değerini bu şekilde buluyoruz. Ve bu VF değerinde az önce göstermiş olduğum kalibrasyon değişkenine siz kendi VF değerinizi atayabilirsiniz. Bu şekilde daha stabil sonuçlar elde edeceksinizdir. Şimdi algoritmayla devam edelim.
Forward voltajı da bu gösterdiğim şekilde buraya yazacağız. Ardından devam ediyorum. Buradaki belirtmiş olduğumuz değer 2.2 mV söylemiştim. Her bir derecelik sıcaklık artışında 2.2 mV bir düşüş oluyor forward voltage'da. Burada da aslında o K katsayısını belirtmiş olduk. 1N4148 gibi diyotlarda genelde 2.2 mV azalır.
Bu kodda da bu değişim oranı mutlak değeri kullanılacak. Devam ediyorum. 8. satırda şunu anlatıyoruz aslında. Bu satırdaki formül, burada yazmış olduğumuz formül kullanacak K sabitini hesaplıyor. Nasıl hesaplıyor? 2.2 milivolt yukarıdan gelmişti zaten. Burada 2.2 milivoltu volta çevirmek için 1000'e bölüyoruz. Ve aslında bu katsayı değerimiz geliyor. Bu katsayı gerilim farkını doğrudan sıcaklık farkına dönüştürmek için bize çarpan olarak kullanılıyor. Void Setup kısmında seri monitörümüzü başlatıyoruz. Bu seri ekrandan birazdan sıcaklıkları izleyeceğiz anlık bir şekilde. Pin mode kısmında analog pinimizi bağlı diyotu pull up ile pull up olarak belirliyoruz. Tabii ki buradaki daha kararlı çalışsın diye pull up olarak belirledik. Ayrı bir pull up direnci kullanmamıza gerek yok. Zaten Arduino'nun iç dirençleri bu pull up görevini görüyor. Bu sayede de diyotun uçlarındaki voltajı ölçebiliyoruz. Void loop kısmına geldiğinde aslında asıl döngümüze geliyoruz. 16. satırdaki bir VF sum isimli bir float belirtmişiz. Buradaki ölçülen voltajların toplamını tutuyor bu. 100 kez, 100 kez ölçüm yapacak. Zaten buradaki döngüden de bunu anlayabiliyoruz. 100 kez ölçüm yapılacak ve ortalama hesaplanacak. Bunu neden yapıyoruz? Bu bizlere daha doğru bir sonuç vermesi adına 100 kez ölçüm yaptırıp ortalamasını aldırıyoruz. Aşağıda bir for döngüsü var. Bu for döngüsünde neler oluyor? Analog read dediğimiz zaten Arduino diyotun voltajını okuyor. Bu değerde işte 0 ile 1023 aralığında ki ADC işleminden sonra dijital bir sayı oluyor. Float'lı bir satır var. VF eşittir ADC çarpı VCC bölü ADC resolution dediğimiz ADC değerini burada voltaja dönüştürme işlemini yapıyor. İşte örnek olarak ADC 585 olarak alırsak 585 çarpı VCC'miz 5'ti zaten yukarıdan. ADC'miz de kaçtı? 1023'tü. Buradan 285 gibi bir cevap çıkıyor. Tabii ki buradaki dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Diyotun voltajı burada 0.5 ile 0.7 arasında olmalı. Yani bunun sonucu şu nokta 0.5 ile 0.7 arasında olmalı. Yani burada 2.85 gibi bir değer görüyorsanız bağlantıda hata olabilir. Yani saçmalıyor olabilir. Burası 0.5 ile 0.7 arasında olmalı. Bunu unutmayın. Ve son satırda da burada da bu ölçülen voltaj toplam değeri ekleniyor. Bu işlemi yapıyor. Ve artık buradaki döngüden çıktı. Ve 23. satırda 100 ölçümün ortalamasının alındığı nokta burası işte. Bölü 100 ile ortalaması alınıyor. Gürültüyü azaltmak için bu işlemi aslında gürültüyü azaltmak için yapıyoruz. Ve 24. satırımızda da aslında bu en kritik satır. Bundan videonun başında da bahsetmiştim. Sıcaklığın hesabını yaptığımız nokta.
Şimdi parantez içinden başlamak lazım. Şu anki VF 25 derecedeki VF'den ne kadar düşük olduğuna bakıyoruz aslında burada. Şu anki VF'nin 25 derecedeki VF'den ne kadar düşük olduğuna bakıyoruz. Bu farkı arttıkça sıcaklık yükseliyor anlamına geliyor. Bu fark da K sabitiyle burada çarpılıyor. K sabitiyle çarpılıyor. Derece cinsinden tabi sıcaklık farkı bulunuyor burada. Bu farka da biz T0 sıcaklığını ekliyoruz. Ve aşağıda da zaten seri ekran için VF değerini, işte sıcaklığı vesaire yazdırma parametrelerimiz var. Burada en sonunda da bir delay eklemişiz. Bu delay her ölçüm arasında bir saniye bekleyerek bize gereksiz sık ölçümden kaçınıyor. Algoritmamız bu şekilde. Buradaki en kritik noktamız tabii ki sıcaklığın hesaplandığı nokta. Ama her şeyin temelinde diyotların ve yarı iletkenlerin buradaki sıcaklık arttıkça VF değerlerinin düşümünden aslında biz diyot için bu çıkarımları, bu algoritmanın tamamını yazıyoruz. Zor bir algoritma değil. Birkaç kez tekrar ettiğiniz zaman bu algoritmayı rahat bir şekilde anlayacaksınızdır. Şimdi algoritmamızı da yazdık, devremizi de gösterdik. Şimdi bu devremizi gerçek hayatta bir kuralım ve sonuçları hep beraber görelim.
Evet, devreyi şu an sizler için burada kurdum. Arduino Nano kullandım ben. Siz herhangi bir Arduino modeli kullanabilirsiniz. USB-B kablosuyla bilgisayardan Arduino'mu besliyorum. Programı da attım. Burada 1N4148 diyot kullandım ben. Anotundan A0'a bağlantı yaptım ve katotundan da GND'ye bağlantı yaptım. Çok basit bir devre zaten. Bir adet de burada çakmağım var. Çakmakla da diyotumuzu patlayana kadar ısıtacağız ve bakalım sonuç ne olacak? Patlama noktasına kadar belki de sıcaklık artışını gözlemleyeceğiz. Tabii ki siz bunu bu şekilde denemeyin. Diyotu patlatmak amaçlı denemeyin. Ben burada projemiz çalışıp çalışmıyor mu bunu görmek istiyoruz. Şimdi seri ekranımızda şu an ekranın bir noktasında seri ekranı görüyorsunuz. Şimdi diyotumu ısıtıyorum. Gördüğünüz gibi diyotumu ısıttım. Hemen seri ekranı da güncelliyorum aşağıda. Gördüğünüz gibi 12'den 250 gibi derecelere çıktı. Tabii ki bu dereceler 12 derece şu an çok biraz daha fazla olabilirdi. Şu an bulunduğum ortam 18-19 derecelerde ve görüyorsunuz çakmakla ısıttığımız nokta 250 noktalar ve şu an kendini diyot soğutuyor çünkü çakmağı söndürdüm ve gördüğünüz gibi 40'lı derecelere geldi. Şimdi tekrar ısıtalım. 30'lu derecelere geldi. Şu an kendini soğuttu. 25'lere geldi. Tekrar ısıtıyorum. Ve gördüğünüz gibi bakın tekrardan 200'lü derecelere çıktı. Ve bu aslında diyotumuzun sıcaklık tayini yaptığını gösteriyor. Siz basit devrelerde bu sıcaklık ölçümünü kullanabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Aslında bu videomuzda şunu gördük. Diyotların İletim gerilimlerinin sıcaklığa göre nasıl değiştiğini ve biz bu iletim gerilimine göre sıcaklık tayinini nasıl yaptığımızı, yani bir diyotla nasıl sıcaklık ölçebildiğimizi gördük. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu tarz projelerin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.